30 yılı aşan deneyimiyle sağlık sektöründe Türkiye'nin en büyük ve güvenilir gruplarından biriyiz. 7 şehirde 15 hastane, 1200'den fazla doktor ve 10.000 sağlık çalışanımızla fark yaratan bir hizmet anlayışı ortaya koymak için çalışıyoruz. Yılda 4 milyon hastaya ayakta, 485 bin hastaya yatarak üstün kalitede sağlık hizmeti veriyor. 2023'te İstanbul'da açılacak iki büyük hastanemizle istikrarlı büyüme hedefimizi destekliyoruz. 2023 sonuna kadar yurt dışında açacağımız yeni hastanelerle de hastalarımıza daha yakın olmayı hedefliyoruz. Hastanelerimizin teknik altyapısına ve yeni sağlık teknolojilerine önemli yatırımlar yapıyoruz. Multidisipliner yaklaşımla tüm hastalarımıza mükemmel hizmet vermeyi amaçlıyoruz. 30 yıla yaklaşan tecrübemizle komplike ameliyatlarda başarılı sonuçlar alıyoruz. Bu ameliyatlar sonrasında verdiğimiz gerekli donanımlı yoğun bakım hizmetimizle pandemi gibi olağanüstü koşullara en hızlı şekilde adapte oluyoruz.
This is the beginning.
Yeni nesillerin yetiştirilmesinde nitelikli eğitim sağlamak üzere kurduğumuz Medicana Eğitim Grubu çatısı altında MBA okulları ve Fenerbahçe Üniversitesi ile ülkemizin çocukları ve gençleri için eğitime üstün çalışmalarla yön veriyor, sağlık sektörü için nitelikli personel yetiştiriyoruz. Biz Medicana Sağlık Grubu'yuz. Hastalarına en yüksek kalitede hizmet veren, hastalarının ve çalışanlarının kendilerini güven içinde hissettikleri ve tüm beklentilerinin karşılandığı global bir sağlık grubu olma yolunda emin adımlarla ilerliyoruz. Köklü geçmişimiz, uzman kadromuz, üstün sağlık teknolojilerimiz ve vazgeçilmez kurumsal değerlerimizle her an yanınızdayız.